Herkese merhaba ÖZGÜRÜZ Radyo dinleyicileri. Ben Kavel Alparslan ve Öteki Dünya programımızın bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Lübnan'daki e, protestoları konuşacağız. Fakat başlamadan hemen öncesinde geçtiğimiz hafta konuştuğumuz konunun bu haftaki uzantısına dair de bir iki e, söz edelim. Biliyorsunuz takip edenler e, hatırlayacaktır. Geçen hafta Öteki Dünya programında Brezilya ve Paraguay'daki Covid krizinin etkilerini konuştuk. E, Covid'in siyasi e, sonuçlarını konuştuk bu iki ülkenin e, politikasına etki eden. E, ve Bolsonaro'yu konuştuğumuz zaman, çünkü Brezilya e, biliyorsunuz e, Latin Amerika'daki hatta dünyadaki şu an en e, kritik yerlerden biri Covid konusunda. Vaka sayıları inanılmaz derecelere ulaşmış durumda. E, Bolsonaro'yu konuştuğumuz zaman da şunu e, söylemiştik. Kendi aslında tahtının sallandığını ve orduyla olan ilişkilerini sürekli dile getirmeye başladığını e, belirtmiştik. Tam da bunu konuştuktan sonra duvarda bir haber gözümüze çarpıyor. Ki demiştik hani ordu içerisinden desteğiyle de bu şu anki konumunu kuvvetlendirmeye çalışıyor diyor diye. Şöyle yer alıyor haber duvarda. Brezilya'da orduda görülmemiş kriz, komutanlar siyasete karışmayacağız diye Bolsonaro'ya kazan kaldırdı e, manşetiyle e, yazıyor duvar ve spotta da şu ifadeler yer alıyor. Kötü salgın yönetimi nedeniyle destek oranları düşen Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro bu kez de orduyla kriz yaşıyor. Üç kuvvet komutanı hükümete siyasi destek beyan etmemek için istifa etti diye tam da bizim konuştuğumuz konunun üzerine denk geldi bu haber. Oldukça detaylı bir haber. Dikkatini çeken e, takipçilerimiz bakabilirler. Hakikaten de bu arada hani, siyasi destek beyan etmemek için e, görevinden ayrılan kuvvet komutanları varsa bir ülkede, orada herhalde orduyu uzun uzun konuşmak, orduyla yönetimin ilişkisini uzun uzun konuşmak da e, gerekli oluyor. E, biz de geçen hafta bunu azıcık da olsa yapmaya çalışmıştık ama görünen o ki Bolsonaro'nun bu iktidar krizi orduyla e, oldukça iç içe e, gidiyor e, son dönemde diyelim ve e, geçtiğimiz haftaki konunun bu haftaki uzantısını da böylece noktalayalım ve Lübnan'a geri dönelim. Daha yakın coğrafyaya gidiyoruz. Şimdi Lübnan e, biliyorsunuz iki bin on dokuzdan bu yana aslında pek çok krizle e, karşı karşıya kalan bir e, coğrafya. Şöyle bir durum var. Baktığımız zaman bu protestoların, bu gösterilerin, krizlerin ekonomik nedenli olduğunu görüyoruz. Ülkenin para biriminin oldukça değersizleşmesi, işte işsizlik, yoksulluk falan falan ki bahsedeceğiz bunlardan. Ama aslında bu ekonomik katmanın altında çok daha büyük bir katman var ki bu katman da sosyal toplumsal e, krizi işaret ediyor bize ülkedeki. Aslında bütün bu krizin temelinde, e, bu krizin daha doğrusu çözülememesinin de temelinde bu toplumsal kriz yatıyor Lübnan'da. E, çünkü o katman değişmediği sürece, o katman onarılmadığı sürece üstteki o küçük e, gözüken ekonomik krize dair de pek fazla adım atılamıyor. Atılan adımlar da boşa düşüyor. Şimdi bu konunu biz de tartışmak istiyoruz bugünkü bölümde. Daha doğrusu ülkedeki işte sosyal e, krizi e, konuşmak istiyoruz. Fakat önce dilerseniz e, Geçtiğimiz haftalarda ülkedeki krizin ne boyutlarda olduğunu konuşalım ve iki bin on dokuzdan bu yana üç aşağı beş yukarı ülkede neler olduğunu hatırlayalım. Ee, şimdi biliyorsunuz iki bin on dokuz sonbaharında çok ciddi e, bir toplumsal e, hareket başladı Lübnan'da. E, öyle ki göstericiler Beyrut'un en önemli meydanlarından olan, hatta işte bu nedenle de ülkenin en önemli meydanlarından olan Şehitler Meydanı'nı e, aylarca işgal etti. Burada çadırlar kurdular, e, mitingler düzenlediler. E, zaten o Şehitler Meydanı dediğimiz yerde Beyrut'ta böyle parlamentoya ve diğer bütün e, idari kurumlara iki adım mesafede bir yer yani. Fakat e, o günden bugüne aslında pek çok hükümet e, değişikliği yapılmaya çalıştı, istifaları gördük, e, yeniden hükümet kurulmaya çalışıldı. Fakat yine e, son kerteden çok bir şeyin değişmediğine e, tanıklık ettik. Bunun nedeni işte asıl aslında ülkenin sosyal kimi e, yapısı olduğunu söylersek çok da e, yanılmayız. Çünkü ülkede hakikaten e, her şey ama her şey sizin mezhebinize, etnik e, grubunuza, e, her neyse buna göre ayarlanmış durumda. Seçimler buna göre, partiler buna göre, toplumun içinde e, yer alışınız buna göre, yaşadığınız mahalle buna göre ve hani bunun dışına çıkmanız çok da mümkün değil. Bir masal anlatılıyor hani bu yönde, bir Lübnan masalı anlatıyor. Yani herkes aslında mutlu farklılıklarına rağmen diye ama hiç de öyle bir durum yok aslında pratikte e, görebileceğiniz. Siz de aslında giderseniz pek de görmeniz e, zor değil buradaki e, keskin ayrımı. Ama şimdi biraz daha e, bugüne doğru gelelim. Biliyorsunuz bir de bu yaz aylarında gerçekleşen çok büyük bir patlama vardı Beyrut Limanı'nda. Ki e, Beyrut'un ekonomisinde, hatta ülkenin ekonomisinde limanın payı çok büyük. E, buradaki çok ciddi ihtimaller e, yüzünden gerçekleşen patlamada iki yüz e, civarında insan yaşamını yitirdi ve neredeyse otuz bin kişi de yaralandı. İnsani kayıpların, can kaybının yanı sıra çok ciddi bir mal kaybı da vardı tabii ki. Özellikle şimdi Beyrut Limanı'nın yer aldığı yeri düşünecek olursak arkasında işte bu Mar Mikael e, ve Rimel gibi daha çok e, Hristiyan nüfusun yaşadığı bölgeler var ki buralar oldukça da ülkenin, şehrin merkezlerinden ve yani e, zengin yerler, e, sermaye birikiminin de olduğu yerler. Biraz daha doğusuna giderseniz de işte Burj Hamud var, Ermeni Mahallesi ki burası daha yoksul bir mahalle kıyasla. Onun da yukarısında e, Karantina diye bir e, mahalle var ki bu Karantina Mahallesi bugün neredeyse e, tamamıyla yok oldu patlamadan sonra. En azından çok ciddi hasar aldığını söyleyebiliriz. Ki e, bu mahalleyle de ilgili ilginç bir e, hikaye var. Burada eskiden işte iç savaş döneminde bir Filistin kampı e, varmış ve bu kamp işte çeşitli işte bu e, falanj milislerin saldırıları sonucunda ya da diğer karşıt görüş işte Hristiyan e, kimi örgütlerin milisleri tarafından saldırı altına alınıyor. Küçük çaplı bir katliam oluyor aslında ve e, hayatta kalanlar Filistin kampından e, göçmek zorunda kalıyor.
Yani Filistin kampından sonra yeni binalar orada ortaya çıkıyor. Gariptir. Mezbahaneler mesela e, yoğunluktaydı en son dönemde. Mezbahanelerin yanı sıra e, gece kulüpleri, klablar var. Yani siz klaptan çıktıktan sonra aslında e, kan kokusuyla, e, kan kokusunu duyabiliyorsunuz burada e, ve ya hakikaten ilginç bir durum yani. Geçmişte katliama e, sahne olmuş bir yerde kan kokusuyla dans etmek, bu abeslik, bu e, ağır durumda herhalde ancak Lübnan'da karşımıza çıkabilir e, diyelim ve yani bu bölgelerin e, özellikle limanın yükünü e, çektiğini de söyleyelim ve bugün çok büyük bir hasar aldı. Ülkenin ekonomisinde bu kadar yeri olan e, Beyrut Limanı. Şimdi bu patlamadan sonra bir de bu hafta neden tekrar e, gösteriler başladı diye soracak olursanız, hükümette e, hükümet kurma çabaları sonuçlanmayınca ülkenin e, parası, para birimi daha da değersizleşti. Öyle ki yani baktığımız zaman son dönemde yüzde seksene varan bir değer kaybından söz ediyoruz. Bugün artık hani Lübnan lirası, Lübnan poundu işte on dört binlerle bir e, dolara karşılık on dört bin olarak e, belirtiliyor. Ki bu hani atıyorum işte İran'daki döviz krizi ya da Türkiye'deki döviz krizinden, belki İran'dan tabii biraz daha farklı ama çok daha ağır bir bedel demek Lübnan için. Çünkü Lübnan ekonomisi tamamıyla dışarıya bağımlı bir ekonomi. Kendi sınırlarını kapatıp kendi ürettikleriyle yaşayabilecekleri bir durum yok zaten. Ve ithalata dayalı bir e, sistemleri var. Bu ülkenin tarih boyu da aşağı yukarı öyle olmuş. E, ve baktığımız zaman mesela siz de e, bunu günlük hayatta da görebilirsiniz. E, Lübnan'ın herhangi bir yerinde. Hani e, bir çay içseniz, kahve içseniz bir yerde hesap geldiği zaman ya Lübnan e, para birimiyle ödüyorsunuz, Lübnan lirasıyla ödüyorsunuz ya da dolarla ödüyorsunuz. Altta zaten işte şu kadar lira, şu kadar dolar diye de e, yazıyorlar. Hani günlük hayatta da zaten doları kullanabileceğiniz bir e, ülke, kullanılan da bir ülke. Bugünkü protestolarda bunu nasıl görüyoruz da diyecek olursanız, mesela insanlar hani benim aldığım maaş yüz yüz elli dolara geriledi e, diye isyan ediyorlar. Hakikaten de her şeyle dolara bağlı bir ülkeyseniz eğer e, bu çok çok daha büyük bir yıkım ifade ediyor. O yüzden İran örneğini kullandık. Tabii ki İran'ı hani ekonomik anlamda güçlü bir ülke e, olarak düşünemeyiz belki ama e, bu kadar da, e, dolara bağımlı olmadığı için belki de kur değişimlerinden yine o kadar da etkilenmiyor. Lübnan kadar etkilenmiyor diyebiliriz. Yine Lübnan Covid krizinden de oldukça şiddetli bir şekilde etkilenen ülkeler arasındaydı. Özellikle Orta Doğu'da en şiddetle e, yaşanan yerlerden bir tanesi. Zaten kırılgan olan ekonomisi ve e, altyapı sistemi bu Covid krizini maalesef e, yeteri kadar korunaklı bir şekilde geçiremedi. E, dolayısıyla ekonomik uçurumun e, iyice derinleşmesine e, neden oldu ülkede. Şimdi bugün baktığımız zaman yine benzeri protesto yöntemleri görüyoruz. Yol kapatma e, yöntemlerini kullanan kitleler var. Bunun dışında yine işte gösteri hakkını kullanan Beyrut'un çeşitli yerlerinde insanlar var. Genel olarak Lübnan'daki gösterilerle ilgili iki bin on dokuzdan bu yana şunu söyleyebiliriz ilginç bir bilgi olarak. Şimdi bundan öncesinde de tabii ki Lübnan'ın kendi sosyal ekonomik krizlerine dair pek çok gösteri düzenleniyordu ama bu gösteriler genellikle Beyrut'la sınırlı kalıyordu. Evet, Beyrut aslında Lübnan'ın olmazsa olmazı. Yani Türkiye için İstanbul neyse belki daha fazlasını ifade ediyor Lübnan için Beyrut. Ama mesela diğer kentleri düşünelim. İşte bizim e, dilimizde Trablusşam diye de e, kullanılan Tripoli, kuzeydeki Tripoli yoğunlukla Sünni nüfusun yaşadığı bir yer. Yine daha farklı azınlıklar da yaşıyor ama yani büyük bir çoğunluğu Sünni ve e, yoksul bir kent e, Tripoli, oldukça yoksul bir kent. Burada uzun bir süredir aslında e, protesto gösterileri düzenlenmiyordu. Ancak yeniden ekonomik taleplerle büyük kitlesel gösterilerin ortaya çıktığını gördük. iki bin on dokuzdan bu yana e, çok bir şey değişmedi. Yine hala devam ediyor. Tripoli gibi kentlerde, diğer kentlerde de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bugün de yine benzeri taleplerle sokağa çıkan ama her geçen gün öfkesi artan insanları görüyoruz sokakta. Ve bu insanlar herhangi bir etnik grupla ya da siyasi grupla açıklanabilecek insanlar değil. Yani zaten bu nedenle kitlesel eylem ifadesini kullanmak da daha doğru olur. Şimdi bugüne kadar o yaşananları hatırladık ve geçtiğimiz haftada gerçekleşen gösterilere dair biraz fikir sahibi olduk. Şimdi uzun uzun hükümet kurma çabaları neden ve nasıl sona erdiğini, başarılı olamadığını konuşmak yerine biraz ülkedeki işte bu herkesin mezheplerine göre ayrıldığı sisteme dair bir şeyler söyleyelim. Şimdi iç savaştan sonra dediğimiz gibi Lübnan öyle bir sistem kuruyor ki her şey attığınız oy da bu mezhebe göre değişiyor. Yani her parti her yerde seçime giremiyor ki zaten bu statüko partilerin çoğu belli kesimleri temsil ediyor. İşte Hariri'nin partisi mesela Sünni e, İslam'ı temsil ediyor. Emel Hareketi e, Şii e, nüfus temsil ediyor. Hizbullah hakeza yine yine işte Emel'den ayrılan bir grup olarak e, yine Şii, Şiilerin bir bölümünü temsil ediyor bu iki grup. Bunun dışında yine Kataib e, görüyoruz. Kataib görüyoruz. Yine Falanjistleri görüyoruz. Hristiyanların bir bölümünü temsil eden. Yine Aoun'un partisini, ülkenin e, lideri Aoun'un partisinin Hristiyanların bir bölümünü temsil ettiğini görüyoruz vesaire vesaire. Yani Ermenilerin kendi e, partileri var e, ki Beyrut'ta da yine e, önemli bir nüfusa sahip Ermeniler. Örnekler çoğaltılabilir ama büyük bir çoğunluğu buradaki partilerin bir e, etnik ya da dini e, görüşü temsil ediyor. Zaten en çok bilinen, bu ayrımın en iyi bilindiği nokta ülkenin yönetimindeki e, ayrıştırma. Ülkenin Cumhurbaşkanının Hristiyan olma zorunluluğu, İşte başbakanının aynı şekilde Sünni, e, meclis başkanının da e, Şii olma e, durumu e, mevcut. Yani böylesi mezheplerle, e, mezheplere dayalı bir sistem var. Şimdi bu sistem ülkenin tabii ki geçmişini düşündüğümüz zaman bir şey ifade ediyor. Çünkü çok uzun yıllar e, iç savaşla boğuşan bir ülkeden bahsediyoruz. Bu iç savaşın e, çıkış kaynağı e, her ne kadar Filistinli nüfusun buradaki varlığı olsa da, ki bu bambaşka bir konu zaten. Dünya yani inanılmaz e, büyük bir Filistin nüfusuna sahip Lübnan. Buradaki Filistinlerin hakları e, sıfır derecesinde bile dersek çok olur. E, korkunç e, bir sosyal statüye sahipler. Ve mesela bu e, ülkedeki mezhepsel e, dağılımın değişmemesi için bütün partilerde, aslında statüko partileri de ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü halihazırdaki bu e, sistem ülkedeki en son e, işte şey nüfus sayımına göre yapılıyor. Ki bu nüfus sayımının üzerinden kaç yıl geçmiş? elliden fazla yıl geçmiş. Yani şimdi baktığımızda mesela Hristiyanların daha az e, orana sahip olduğunu görüyoruz ülke nüfusunda. E, e, şimdi Filistinlilerin bazılarına vatandaşlık verirlerse bu oran değişecek ve istedikleri yönde değişmeyecek. O nedenle e, öyle bir konsensus sağlanıyor ki e, Filistinliler herkes tarafından dışlanıyor bir şekilde. Ve mesela bir e, Lübnanlı kadın evlendiği takdirde başka e, milletten, başka vatandaşlığa sahip bir ülkeden e, kendi e, vatandaşlığını ona veremiyor. Yani siz bir Lübnan, Lübnanlısınız ve e, yanılmıyorsam bu sadece kadınlara yönelik bir e, uygulama diyebiliyorum. Emin değilim tabii ki bundan. Ama e, şöyle bir şey, atıyorum siz Lübnanlı bir kadınsınız, Suriyeli biriyle evlendiniz, işte Amerikalı biriyle evlendiniz, hiç fark etmez. Çocuğunuz e, işte eşinizin şeyini alıyor, vatandaşlığını alıyor, öyle hayatını devam ediyor. Bütün bunların aslında temel nedeni bahsettiğimiz bu dengelerin bozulmaması yönünde. Parlamentoda yine aynı dengeleri görüyoruz. Ama şimdi bahsettiğimiz e, bu sistem ülkede tam olarak iç, iç savaşın sonrasında kurulmuş. E, yine ondan sonraki birkaç yıl içerisinde, dönem içerisinde de yerleşmiş bir sistem. Ama artık ülkenin bambaşka e, durumlara yanıt verebilen, bambaşka bir demografiye yanıt verebilen bir sisteme ihtiyacı var. Ve bu ihtiyaç da çoğunlukla tabii ki gençler tarafından dile getiriliyor. Tamam, belki iç savaşı yaşamış jenerasyonlar için e, bu partiler, bu düzen bir şey ifade ediyor, iyi kötü. Ama gençler için özellikle e, bugünlerde işte bu ekonomik krizle boğuşan, e, toplumsal krizle boğuşan gençler için pek bir şey ifade etmiyor aslında ve daha farklı bir sistem e, talep ediyorlar. Yani her şeyin açık bir şekilde mezhebe, inanca, etnik gruba dayandığını düşünecek olursak, hastaneniz, okulunuz, mahalleniz, bu pek de istenilen bir şey olmuyor. Hele ki dediğimiz gibi aşina değilsiniz. Ama burada tabii ki şunu çok büyütmemek gerekiyor. Ee, bazen işte Lübnan gözümüzde farklı algılanabiliyor. Özellikle batıda yer alan kimi haberlerde Bu son protestolara dair şunlar söyleniyor. İşte burada kimsenin mezhebi önemli değil. Biz artık e, bu mezhepsel dağılıma inanmıyoruz diye bütün gençler genel ediyor ama aslında sadece bunun hakim olduğunu söylemek yanlış olur. Sadece eğer Beyrut'un belli e, bir yerinde sınırlı kalmıyorsa oradaki hayatınız, bunu görmeniz çok da zor değil. Güneyindeki işte bu Şii nüfusun pek çok e, gençleri yine oradaki örgütlere, hareketlere, statiko partilerine e, gönül bağ, gönülden bağlı ya da aynı şey Sünni gençler için, Hristiyan gençler için, Ermeni gençler için de e, geçerli. Ermeniler belki biraz farklı bir konumda duruyor. Çünkü e, pek de aslında yüz göz olmak istemiyorlar e, Lübnan siyasetiyle. O nedenle daha dışarıda e, kalıyor onların e, etkileri. Özellikle protestolarda da e, kimi Ermeni gruplar vardı ama yine de e, biraz dışarıda kalmayı tercih ettiler. E, şimdi baktığımız zaman aslında bu krizi, mevcut krizi hiçbir parti Lübnan'da reddetmiyor. Zaten hani rakamlar ortadayken reddedilmesi e, ancak bazı ülkelerde e, mümkün oluyor. E, baktığımızda dediğimiz gibi yani aslında bu sisteme dair de pek çok e, partinin e, itirazları var. Yani ben şey hatırlıyorum, işte bir Hizbullah milletvekili röportaj yaptığım zaman o da aslında kendisinin Lübnan'ın, kendilerinin bu Lübnan'daki bu değişime e, taraf olduğunu e, söylüyorlar ama protesto yöntemleriyle ilgili kimi eleştirileri var. Tabii yani röportajda böyle demesine karşın e, protesto zamanında pek çok saldırının da ya Emel ya Hizbullah tarafından da gerçekleştirildiğini hatırlıyoruz. Ama dediğimiz gibi ülkedeki şu anki bu krizin en büyük nedeni bahsettiğimiz bu toplumsal yapısı Lübnan'ın diyelim ve e, toparlarken e, Lübnan'a dair söyleyebileceğimiz en önemli e, noktanın da işte bu krizi konuşmak e, olduğunu da hatırlatalım. Ekonomik tabii ki nedenlerin de bu krizi nasıl e, birleştirici bir şekilde, insanları birleştirici bir şekilde sokağa döktüğünü söyleyebiliriz belki de. İşte iki bin on dokuzdan beri devam ediyor Lübnan'daki gösteriler. Kolay kolay da duracak gibi değil. En son bir Covid döneminde ara verdi ama e, herhalde bu yıl ya da önümüzdeki yıllarda sürecek. Biz de takip etmeye devam edeceğiz diyelim ve bugünkü programımızı böylece sonlandıralım. Farklı bölümlerde yine farklı coğrafyaları, ülkeleri, dilleri, kültürleri konuşmak dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.